Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yine Buğra'yla beraberiz. Rank kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Biraz kötü mü indik? Oğlum nasıl bu kadar iyi indiler? Ben mi çok kötü indim?
Biraz mı?
Dur arkaya doğru gidelim bari.
Abi sen yok ya. Atlatmayı bilmiyor bu adam ya. Nereye?
Bir tane bir kişi geliyor gibi ama oraya doğru indim. Vururuz onu. Arkama indi lan bir sürü adam.
Oo arkanda S on iki var burada Enes abi içeride.
Bu yakındakine ne oldu? Oynuyor bana. Bura.
Kaç kaç.
Tamam baydım onu. Hah, onları çek, onları çek.
İçeride S on iki var. Şu sağ dışarıda var bir tane.
Şu sağda her yer adam var. Geliyor, arka geliyor. S on iki. S on iki mi o? Heh, tamam onu alayım.
Çok kötü kaldık.
İçeri gir, içeri gir. Lan. Ha üstümüzde de var.
Üstümüzden birini vurdum.
Tamam. Haydi. Ne alt yiyeceğiz? Şu yakını ne yaptık? Karşı tarafı.
Bu arka duvarda.
Ona mı oynasak kaykayla falan?
Ama sayıları var. Üstümüzden de biri atlayacak.
Ha üstte de var. Ama kask yok, yelek yok, hiçbir şey yok. Diye yan vuracak la. Bak bakıyor da. Aa girdi buradan. Diğerleri gelecek.
Gelsinler.
Yakacağım.
Bombadayım.
Molotof atacağım. Ya da atmadım. Şunun lootunu alıyorum bir. O adamda kask gerek her şey var lan.
Atlamadı bu ha.
O geri çıktı da. Yandakini bir tarafı vurmak lazım.
Loot'unu aldın mı?
Aldım, hiçbir şey kalmadı onun.
Oo, kalır mı hiç?
Ne yapayım oğlum, benim de hiçbir şeyim yoktu.
Aa, lootumuz kalmadı ya.
Ya dur ama adam, adam vuranlar alsın loot'u.
<laughs> Aa, aa.
<laughs>
Bu ne yaptı?
Valla bu geri çıktı herhalde.
Aynen. Ne yapacağız?
Şunu oynayalım mı ya? Kaykayım var mı?
Bende var. Şey mi diyorsun, bunu mu diyorsun?
O zaman ben... Ha bence bunu oynayalım. O kafa karıştırıyor baya. Tek bu tek. İkinci kat. Direkt merdivende.
Bombam var.
At at bombanı. Direkt merdiven bekliyor.
Burada mı direkt?
Hı hı. Helal. Aa sağdan biri geliyor.
Tertemiz.
Dışarıdalar.
Geldim. beş elli altı vardı ama almadım. Alırız.
Alabilirim ben de. Şuraya bir molotof attım. Tam molotof attığım yerde bir yerdeydi.
Ee?
O onun biraz daha önünde herhalde ama orada garanti. Şunun mermisini alayım ben bir. Daha buradan bakarım. Aa gördüm.
Şuradan bir şey koşuyor.
Adam öne geldi ha.
Nerede? Tam.
Şş, bir dakika. Şurada.
Kaykayla uçayım ona.
Uç bakıyorum. Lan pik atılmıyor. Helal. Sağda var. Sağ büyük şey ikinci kat.
Tertemiz.
Hah baydım.
Sağ aşağıda bot var.
O bot. Şurada baydım ha.
Tamam bot indir abi. Abi bu adam botu vuramıyor, ölüyordum.
Uçuyorum kaykayla. Ha, ne alaka oğlum botla, ben diğer adamlarla uğraşıyordum.
<laughs>
Bu kendini bitirtti galiba. Bitirdik mi lan burayı?
İyi burası bitti.
Uy.
Aynen.
Tek başıma oynadım.
Ama üstü almamız lazım yirmi saniye. Ne? Ben yok.
<laughs>
Ben yok. He. Son videomuz. <laughs> Takım arkadaşı bulacaksın artık kendine. Yeni. Buraya kadardı.
One man squad zaten değişen bir şey olmayacak.
Aa ne diyor?
<laughs> Oh, şu loot çok iyi oldu.
Aa, M dört buldum.
Hadi gidelim.
O yüzden M dört aldım.
Kesin öldük diyordum var ya, iyi yaşadık.
Niye? Sen rahat olsana.
Ne bileyim, çok sıfır loot. Şu ana binaya gidelim bence.
Ben varım ben. Giderim.
Nerede lan bunlar? Var mı ortada adam?
Oo dolu.
Çok gittim ben, gelemedim de.
En az iki.
Toplam dört kişi kalmış. Dışarıda da birileri var.
En az ikisi burada. Kaykayla dışarıdan çıkabilirim aslında ama süresi yok.
Ya onu ölüyorsun sen onu yapınca.
Bu sefer yapacağım. Eminim.
Eminsin.
Evet. Sen beni satmazsan tabii.
Merdiven de bunlar.
İlk sefer sattın beni.
Valla satmak alakası yok bu arada.
Net sattın beni.
Bombalayalım mı ya? Aa zıplıyor.
Hazır mısın?
Adam sana bakıyor, sana bakıyor. Yapamazsın. Hadi lan.
Hala burada mı?
Oh be. Oradaydı direkt.
Seni bekliyorum şu an. Girerim buradan ben.
Girme bence. İki kişiler değil mi? Sıkıntı olur.
Atladım.
Bir tane baymadan zor ya.
E ne yapacağız?
Valla baymaya çalışacağız. Bak.
Zıplaya zıplaya vuruyor oradan, görüyor musun?
E doksan gidiyor tabi. Patlayabilir. Hadi be.
O nasıl ya? Tam üstüne attın ha.
Tek mi iki mi bu? Bir ses var gibi lan.
Bence iki. Ben bayılabilirim ha. Bana bomba atacak bence bu.
Yo, merdiven tarafında. Ama tek gibi bura.
Tekse ben buradan girerim, sen oradan girersin.
Tamam gir hadi. Çünkü ben bir ses duyuyorum.
Bir dakika.
Tek bir ayak izi var. Sana yönelecek.
Yöneldi sana, dikkat et. Çıkıyorum.
Aşağı düştüm. Geliyorum sana.
Ben yukarıya merdiveni aldım. Adam o şeyde kaldı.
Nerede?
Bomba atabilir. Hemen sağda. Aynen bu molotof attı bana. Hemen sağda.
Bana oynadı. Helal.
Aa, Radamon'muş lan.
Aa.
Delirirsin. Noob Radamon ya.
A M R var.
Alırım. Buraya attım S on iki, S on iki her şeyi.
Ben sağ çantası alayım da. Hı.
<clears throat>
İyi, lootumuz güzel.
beş elli altı attım. Komp dikey hızlı çekim. Şeyi kuralım, otuz saniye var.
Bayağı var ya.
I got supplies.
Yelek iki benim. Aa, biri uçuyor.
Aha. Geliyorlar.
Buraya gelecek. Geldi.
Bir tane.
Hemen ön, hemen ön. Bomba yok lan hiç.
Valla bende de yok.
Molotof attım bir tane. Diğer tarafa doğru kaçtı.
Buldum, şu içeriden bir bakacağım ona.
Dur şunu da kuracağım. Hadi lan. Heh, tamam.
Bot da vurdular.
Arka. Aa, arkadan vurdu. Bunlar üç mü lan?
Dışarı mı çıkmış?
Biri yo işte vardır bence. O dışa çıkamaz. Bir tanesi işte de diğeri dışta galiba.
Ben burayı bekliyorum, görünmüyor şu an.
Kutu arkası bir yerde bekliyordur bence. Çünkü geçtiğini gördüm ben ya. Eğer dışa çıkmadıysa.
Ne yapalım? Yaklaşalım mı? Bize atmamış şeyi de.
Atmadı ya. Vallahi nasıl yapsak ki bilemedim. Sol. Aha yine kıpırdadı. Bomba buldum bir tane, bir dakika. Ama işte vardı ya.
Bir tanesi direkt burada ya.
Oy.
Dışarıda.
Patlatamadım. Ben soldan çıkayım o zaman. Bir çıktım dışarı.
Ben bu içeri girdim de kimse yok ki benim abi.
Bura. Ben dışarıdayım da.
Burada yok, burada yok. Bir tek bu var.
Nerede? İnfosu.
Bu da bu tarafta bir yere gitti.
Watch out.
Bilmiyorum nerede.
Aa burada.
Üstte mi?
Aynen.
Aynen üstte. Tertemiz.
Tek mi iş lan bu? İki kişi daha var bölgede ama.
Zaten.
Sandıkları açacağız mı, gidelim mi direkt?
Giderim ya. Gerek yok bence.
Zaten lazım bir şey vermeyecek.
Aynen. Tumuz iyi.
Bu diğer ikili nerede acaba?
Aha.
Nerede?
Biri kaykay kullandı şuradan.
Watch out.
Valla. Aa onlar da kaçıyor olabilir.
Evet, duydum.
Aa üçe düştü zaten.
Boğazımız var.
Ben bir sağlı çıkıyorum, ona bakacağım bir. Aynen gidiyor gidiyor gidiyor. Şeye kaldırmaya doğru gidiyor.
Değil mi?
Belki yakalarız onu.
Boğazı aldım ben.
Aynen gördüm. Önümde gidiyor hala.
Nereye gitti lan? Büyük ihtimal kaykayının süresi bitti de. Aynen gördüm. Apaçıkta. Öldü.
Yani.
Nice.
Abi One Man Squad çok yorucu oluyor ya.
Oğlum ben One Man Squad. Nasıl sen ya? Kaç kilim var?
Kaç kilin var? Senin kaç?
on.
E, benim de on bir. Öyle bir şey değil mi?
Yalan söyleme.
Hayır. M V P'ye bak.
Benim işte.
Aa, bug'a girmiş. Saçmalığa bak.
Ya yürü git, senin on bir kill alma ihtimalin yok oğlum. Bölgeyi full ben vurdum.
E, tamam, üç kilim var diye ne şimdi bu?
üç kill mi var?
üç kilim var.
Ah lan. Gariban.
Yapacak bir şey yok. Vuramadık. Biz kötüyüz.
Param var mı?
Param on yedi var.
Ya on yedi ne oğlum ya?
Boş ver gidelim ya alana.
Ne güzel fişek alacaktık. Dur ya, bomba falan alacağım.
Şeyi ne yapacağız?
Boostum yok. Oğlum P doksan var, A M R var. Ekstra bir tane daha gelse güzel olurdu. Aa bende altı x varmış. sekiz de lazım. Nasıl yapsam alayım bari ya.
Kaç para lazım ki sana?
seksen liram var benim. Direkt fişek almayız.
Ben fişek alabiliriz istiyorsan.
Alabiliyoruz mu? Hadi ver. altı x oynarım ben.
Attım o zaman.
Fişek aldım. Ama bu sefer bomba alamadım ya.
Ben şu diğer fişekimi aldım. Bir şey olmaz, gel. Gidelim. Bu nasıl desen ya? Kim deseni böyle?
Senin ne oğlum bu?
Benimmiş. Ha.
Benim böyle desenim yok.
Senin zengin desenlerin var. Biz nereden bilelim?
Benim bu arabadaki desen fakir deseni ya. Şu arkadaki arabayı alak.
Harbi mi?
Boost'un var mı?
Ustum iki ağrı kesici bir enerji var.
Enerjiyi versene.
Abi yok, lootumuza kadar alıyor bu adam. Ben nasıl oynayacağım ki ya?
<laughs>
<laughs> Mermi lazım mı?
Ne vermişse atabilirsin ki bana.
He, doğru.
P doksan A M R.
O zaman sen A M R at ya, zaten kullanamayacaksın.
Kullanırım ama adam demin koşuyordu, headshot attım.
Sen.
Tabii. Alacak mı?
Alayım madem, hadi ısmarlıyor gibisin.
Tabii.
Baksana desenime benim.
Bakayım.
Dual P S deseni.
O olmayan da var ama.
Doğru.
Optimus nerede oğlum?
O- Optimus iyiymiş Enes abi. Nerede harbiden? Optimus haritada da görünmüyor ha.
Öldü herhalde ya. Megatron indirdi herhalde.
Geçmiş değil mi?
İki tane sandık gözüküyor bak, George buldu.
Hmm. Nereye gidiyoruz? George bulalım o zaman.
Vallahi fişek de atabiliriz bir yerde de erken mi? Aha Toki.
Çok kasıyor.
Toki Toki.
Giriyoruz mu?
Vallahi bir bakalım, bir bayalım. Sonra gireriz. Alan dışı zaten. Aa burada da sandık var.
Şöyle ufaktan geleceğim yakından. O çatıya çıkar belki görürüz.
Tamam. Var mı?
Ses yok burada.
Ama biri sıktı ben. Sen duymadın mı sıktığını?
Yo.
Nasıl lan, ben M dört sıktı oğlum hatta.
Bana sesi gelmedi. Sandığı da açmış zaten.
Bir yer ateş etti ya M dört. Yanlışlıkla falan mı sıktı bilmiyorum. Belki de arabayla geçerken mi sıktı lan biri?
Olabilir.
Neyse gidek.
Gidelim madem. Ses vermeden bekliyor orada ya. O zaman.
O da olabilir. Aa burada.
Aa önümüzde önümüzde. Sağda da var.
Ezdim bunu. Balkonu da var. Daha var galiba. Helal.
Bunlar iyi oynuyordu ha. Ben iyi oldu azalttım.
Vallahi e- ezdim direkt adamı.
Bunlar en zengin ekipti herhalde buradaki. Bir de sen varsın zaten. <laughs>
Bende bir şey yok ya, benim fakir hesabı.
Tabii tabii.
<laughs>
Oo buzlu eldiven buldum Enes abi. Gel sana atayım. Çok güzel görünür.
Ney lan?
Buzlu eldiven gel.
Bunda oluyor mu?
Attım. Ha?
Yok olmadı bence, uyumadı.
Silahın yokken.
Uyudu mu?
Uydu tabii. Mavi mavi oldum bak.
Uyudu lan.
<laughs> Çok güzel var ya eldiven. Gelse.
Allah Allah.
Hmm. Nereye giriyor bilmiyorum da. Ne yapıyoruz şimdi, nereye gidiyoruz?
Oo çok kastı.
Oo.
Bura bir kaldırma olabilir.
Bayağı kasıyor.
Aynen.
Ha sıkıyorlar aynen.
S on iki atıyor.
Pompalı atıyor.
Aa direkt şey hangar.
Hangarda mı? Aa, aynen. Şey finişledi direkt.
Sis var orada. Bitti mi bir takım? Aa P doksan var, onları vurmamız lazım.
Burada burada dışarıda.
Aa gördüm. İki kişiler.
Birini baydım.
Bekle ben göreceğim.
İki baygın.
Şey direkt şeyde değil mi lan?
İki baygın. Direkt girebilirsin. Hangar hangar.
Hangarın önündekini baydın mı? Ha kal.
Evet evet.
Ha ben onu baymadım sandım ya. Durdum boşuna. Helal.
Üç baygın. Girmemiz lazım bence.
Tamam gördüm, sonuncuyu da gördüm. Vuracağım vuracağım.
O sağ kısımdaydı Enes abi. Bak bana sıkıyor.
Vurdum vurdum. Aa bayıldı.
Kurtarmış.
Aynen. Ya bak A M R'm boşa gitti ya.
Abi yok, tek başıma oynuyorum ya.
A M R boşa gitti.
Aa, araba geldi, araba geldi.
Nereye?
Kaldırmaya geldi. Yanlış mı duydum ya? Mirad duydum sanki. Dikkat et Enes abi.
Tamam.
Şu kırmızı tarafına.
Bak şunlardan bir mermi var.
Aynen aynen.
Kaç kişi? Kalabalık mı?
Geri kaçtı herhalde. Bir kişi gibi görüyorum. Aynen bir kişi.
Kaldı. Tamam ben uçacağım, sen bak. Balkonda ev mi kırmızı mı?
Tamam. Balkonu balkonu.
Ha tamam gördüm. Allah burada da var.
O zaten o.
iki iki. bir mi iki mi bir dakika?
Kimi?
Ha birmiş birmiş tamam.
Canı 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 bayağı az. Candayım.
Tamam öldü. Aha adam olmuş lan.
Aa aradaymış.
Ya Rado.
Kaç tane vurdum ya uçarak? Düşmedi.
<laughs> Devam.
Şu diğer fişekten var, attım bir tane. Kaç kilim var? İyi kilimiz var ha.
on üç.
Al işte ya. Yeter ya.
<laughs> Zaten çaldım bir tanesini. A M R'm boşa gitti.
O benim baygındı zaten.
Olsun.
Hayır.
<laughs>
Baygın buradaymış. Nereye? George bakalım mı?
Olur.
Orada vururuz.
Megatron nereye gidiyor ya?
Patron rank kasıyor ya. Ben konuştum onunla.
Hı.
Sana selam var.
Aleykümselam.
<laughs> Her şey okey yani.
<laughs> Şey şu balkonda atsak mı? Alan dışı kaldı.
O alanı bize attı.
Megatron adam vuruyor lan.
Ayak alanı.
Bot mu vuruyor?
Harbiden. Büyük ihtimalle bot ya. Golden Ninja. Aynen botu. Ne yapacağız?
Aslında Megatron'u mu beklesek burada?
Tamam. Bekleyelim.
Şu ön balkonu da olabilir. Kasıyor lan.
Bayağı arabalar var ama.
Bura boş da. Bir ön balkonunda da bekleyebiliriz.
Ne yapalım? Tamam. Ya bizi vurursa Megatron?
İçeride dururuz.
Ya seni vurursa?
Olmaz. Aa öldü Megatron, gel. Bunlara girek.
Yıktılar. Benim canını dolduruyor. O yüzden yıktı.
Aynen sıkıyorlar şu an.
Aa ya da fight diyor mu?
Bence çatıya matıya çıkalım, vururuz onu. Ben şuradan bir çatıya alacağım direkt.
Tamam. Aa, ben de şu solda bakayım o zaman. Aa şey, üç katlı motor attılar Enes abi.
Üç katlı. Aa gördüm.
Evet evet direkt buraya önümüze.
Öldü biri. Öldü. Megatron'u görebiliyoruz mu?
Bak kaykayla bir sağ sağa geçiyor biri, bak burada burada.
Aa. Aa gördüm onu.
Motor yedi o bayağı.
Neyse ona sıkmadım. Bak şuradan da biri geliyor. A M R'm var ya.
Geldi.
Geldi.
Geldi direkt benim önümde.
Birini vurdu.
Vurdu bunu. Lootunu yapıyor bunun.
Baydım onu. Çeksen onu.
Bomba attım. Bir
Kaldırması var.
Tamam finishledi bu.
Helal.
Tepeye giden ne oldu?
Onu bilmiyorum. Ona. Aa gördüm, bir tane daha çıktı. Body yedi.
Aa biri Megatron'u iyileştiriyor. Enes abi.
Valla. Bak şurada body attım.
Evet evet evet.
Aa baydı onu, baydı. Çekti bir de.
Finishledi.
Megatron
Hayır, Megatron'u iyileştiriyor biri. Evet.
vuramıyor mu? Ha vurdun.
Baydım onu, baydım, iyileştirdim.
Helal. Onu bize aslında iyileştirsek çok iyi olur.
Finishledim.
Bir tane tepede A M R'li var.
Sağdan gidiyor gidiyor. Tepeden gidiyor gidiyor gidiyor. Şuradan gidiyor. Kaykayla gidiyor sağa doğru.
Ha gördüm. Yedi body yedi. Helal.
Oo.
Onda A M R vardı.
Evet.
Onu lootlayacağım.
Tamam. Megatron'u iyileştireyim mi?
İyileştir iyileştir kullanırız.
Oy çok tatlı oldu var ya.
Mis.
Bunda kendini kaldırma var Enes abi lazımsa. P doksan var alacaksan.
Var bende var. P doksana mermi alınabilir. Ya da al sen istiyorsan.
Gel gel al. Ben A K oynayayım. iki yüz mermisi var.
Alayım ya şimdi. Gerçi tarayacağımız bir şey de olmayacak da.
Direkt yanımda ben etkinleştireceğim. Al işte ne güzel. Kullanırsın ekranda demezse.
Alacağım alacağım.
Aa loot aldı etkinleştirme yerine.
İyileştiremedim. Bu tank oldu. Bıraksak mı acaba bunu bilemedim.
Tank mı oldu?
Hı?
Kullanırız belki ya oyun sonunda.
İyileştirdim.
Zaten fişek, fişek var benim daha.
Yavaş ya ondan dedim.
Fişek atarız bir yerde, bekleriz en kötü. Lan. Ha, iyileştirmedim mi daha? Ben niye binemiyorum diyorum.
Yok yok. Tam iyileştirirken dönüştü, iptal etti. Bak. Ben gidiyorum o zaman arabaya.
Tamam.
Buggy'yi alayım. Çok iyi yakaladık ha. Zamanlama çok iyiydi.
Hmm.
Evet, nereye alıyoruz? İşaretini mi?
Kaldırma falan da olabilir.
Kasıyor yani Enes abi.
Nasıl kasıyor ya?
Bayağı. Bir de benim oyun siyah olmuş yine.
Oluyor.
Oo bayağı kastı Enes abi.
Tamam, bizi tutuyor olabilirler. Megatron'u görüyorlar ya.
Evet evet olabilir. İnanılmaz kasıyor burası. Aa tepe dolu aynen tutuyorlar.
Dağ mı?
Dikkat et. Aynen.
Tamam.
Almışlar orayı. Ya da oynayabiliriz istiyorsan.
Aa, yedi.
Sen bilirsin.
Arabaya mı vurdum bir şey?
Kaç kişi?
Aa, normal hasar da çıktı lan. Vurdum herhalde.
Oynayalım ne diyor?
Olabilir de ben tankla oraya giremem ki.
Seni tarıyor.
Tank oraya çıkmaz bence.
Alayım eğimlerini.
Eğim sıkıntı olmasın. Direkt üst.
Aa araba bindi. Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor mu? yedi yine.
Their vehicle is smoking!
Helal.
Arabayı yaktım da.
Duracak o, duracak. Bence.
Bir kişi bu arada. Aa değilmiş, tepesi de var.
Kaç? Oo.
Yo ben o bir kaçan bir kişi ama. O nereye gitti acaba ya?
Alta gitmiş. Ha, durdu.
Bu ona mı sıkıyor?
Altı evde durmuş, gel onu oynayalım ilk. Arkadaş mı değil mi acaba bunlar?
E bu nereye sıkıyordu acaba? Buna sıkıyorsa ondan durmuştur.
Aynen gördüm. Sollu gidiyor. Evin dışındaydı galiba.
Kaçıyor mu?
Galiba kaçıyordu. Buradan bir yerden gidiyordu ya.
Burada ağaçta. Benim burada olduğum ağaçta.
Ben gördüm.
Help!
Çok vurdum Enes abi bayağı. Hayır. Helal sana.
Kaldırıyor mu?
Hı, kaldırıyorum.
Tamam. Bunda kişisel çok cihazı var yine.
Kaldırıyorum da.
Onu da al bence.
Ya şeye çok geç geçiyor ya.
Ney?
C yapıyorum ya drive-by. Aha.
Hı? Ne oldu?
Şey M yirmi dört duymadın mı?
Yo. Nere?
Bu taraf M yirmi dört sıktı.
Watch out!
Ev ev.
Ev mi?
Evet evet. Ben buggy'ye binemiyorum. Kitleyim.
Ha, aynen evde. yedi.
Bana bakıyor hala binemiyorum buggy'ye.
Tek mi lan bu?
Bindim.
Altta.
Geliyorum kaldırmayı alamadım mı?
Tamam.
Gördüm.
Bomba çekti adam. Aa, şey atmış.
Ufaktan şey yapıyorum. Alabilir ha Megatron.
Kaçıyor kaçıyor.
Hayır görünmüyor. Durdu mu ağaçta?
Aa, vurdum o kadar ya. Devam etti devam etti. Canı az.
Yakalayalım mı onu?
Yakalayalım. Tankla devam edeceğim ben. Süresi biter onun zaten. Can basacak.
Bayağı da gitmiş olabilir ya.
Sağ alta da gitti sanki ya. Ben alta gitti gibi gördüm.
Bunu bulamayız he. İçeri atmıştır kendini.
Dur bende tank var.
Bir tanesi kaldı.
Aa bomba.
Aa bomba atıyor. O şey var ya tepe kısmı orası herhalde. Aa en tepede Enes abi en tepede.
Aa gördüm. Bayarım ki onu.
Aa çıktı yere bak.
Tamam öldü o. Altına atıyor bombayı.
Yine bomba atıyordu ha.
Aa vurdu. Baydı baydı.
Aynen aynen.
Baygın aldı. Aa öldü ya.
Bitirdi.
İkisini de patlatmış.
Vallahi bitirdi. Şansa bak.
Delirirsin. Kaç kaldı? Dört tepe vardı. Dağda adam vardı.
Ama bence o kaçan bunlardan değil Enes abi. Kaçan hala duruyor.
Kaçan? He. Olabilir zaten o tekti ya.
Neyse artık bunu bulamayacağız. Senin fişek vardı.
Bizim fişek yalan olacak.
Evet. Ben loot'tan kaldırmayı da almadım ha.
Al bence. Sen çok bayılıyorsun.
Örneğin. Bak işte.
<laughs>
Adam orada, adam orada.
Nerede?
Benim olduğum ağaçta.
Helal.
Bunu baydım.
Ölme. Nerede?
Ağaçta, bu da ağaçta. Ben baygın finishlemeye gidiyorum.
Aa burada ses var. Evde adam var. Senin diğeri nerede?
Baygını finishledim.
Geliyor bu.
E, önünde bot o.
Nasıl bot lan? Aa Allah.
Bunu vur. Ağaçta.
Tamam ben kendimi tutacağım. At bomba at. Bayılma, en kötü ben vururum. Bana bayağı açık. Yanıyor. Helal.
İşte.
Son bir.
Aa, kilimi çalıyordu.
<laughs>
Duydum A M R'yi.
Vuruyordum ama dürbün yamuk açıldı yoksa ölmüştü.
<laughs> Son bir o da kaçan tekli var ya.
Aynen.
O. Oyun sonunda bot kalmış Enes abi.
Ee, zaten paldır küldür üzerime koşuyor, ne alaka diyordum.
<laughs> Şu kaldırmayı alayım şundan. Kaldırman var mı?
Var var. Ben bayıl.
Gel lan sen çok bayılıyorsun.
Aa kullandım lan gerçi.
Sen çok bayılıyorsun gel. Atayım.
At.
Al. Bir şey alan dışı attın.
<laughs> Benim dediğim şeyi söylüyor ya.
<laughs> Eee intikam. Bayılmayacaktın.
Ama ben o bot yüzünden bayıldım bu arada.
Alakası yok bu arada.
Senin infon vermedin ki. Adam nerede oldun?
Aha.
Ne oldu?
Mavi çatısında.
Valla.
Vurursun A M R vurursun aynen.
Hangi ev lan? Ha gördüm.
Onu sıktım piklemeyecek şimdi.
Pikler o çok uzun sürmüyor ya.
Aha pikliyor vurursun. Abi yok vuramıyor bizim adam vuramıyor ki yok yok. Bak rakip nasıl vuruyor.
yedi hadi yedi. Giriyorum yakında.
Hadi geleyim madem ben de. Ben de sağını alacağım. Sen mi aldın sağını?
Çatıda- Aa burada hemen. Aşağı indi. Evde.
Öldü. Bum.
Helal.
Atla, aa, atlayıp ölmüş. <laughs> Nice.
Evet.
Victory belongs to us.
Kaç kill?
Tertemiz. Söylemeyeyim ya.
Söyle ya. Hadi hadi.
on iki.
İyi lan. Kötü değil mi?
Evet evet yine iyi.
otuz toplam.
Toparladım.
Uy. Rank atladım. As otoritesi.